Allah bin belamı versin ki son bir haftadır Mertcan Bahar izlemekten ve İsmail YK dinlemekten psikolojim bozuldu. İyi değilim bak, hakikaten iyi değilim. Geceleri uyuyamıyorum. Zaten sıcak basıyor buralar sürekli beni. Kurban Bayramı'ndan hemen sonraki hafta zaten hasta oldum. Gerçi ben Kurban Bayramı'nda da zaten hastaydım. Size kısaca olayı özetliyorum. Kurban Bayramı'nın günü, yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arife günü akşamleyin biz hastalandık. Yani ben hastalandım. Ablam falan da yine biraz kötüydü, annem de. Köye gittiğimizde hani dedik ki griptir dedik falan filan dedik, geçer dedik. Biz neyse kurbanı geçti, geldik buraya. Ben öksürmeye başladım. Hakikaten fena öksürüyorum. Ondan sonra ben bir gittim. Allah belamı versin bak, 3 gün yorganın altından çıkamadım. Bir hafta boyunca doğru dürüst bir şey yemedim. Bir haftada sadece 3 bardak su içmişimdir ha. 3 su bardağının 3 bardak su içtim. Hiçbir şey yiyip içemiyorum. Hastayken zaten ağzının tadı falan gidiyor yani, hasta olduğunuzda tad alma duyusu komple gidiyor. Su içince bile midem bulanıyor ya, komple öldüm bittim ben. Ondan sonra neydi onun adı, hastaneye gittik, ufak ufak iyileştik ki bu arada zaten ben hastalığı gittim bizim Sami'ye de bulaştırdım. Vallahi yemin ediyorum ailecek kötüyük bu aralar. Hepinize merhaba arkadaşlar, Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bayağıdır video atmıyorum. Büyük ihtimal soğuyacaksınız bu arada. Hakikaten son 2 haftada sadece 2 video attım. Neyse. Game Türk'ün yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam ediyor. Bazı yerlerde söylediğim kelimelerin üstüne fazla tizli söylediğim için ses patlaması olabiliyor. Yani kulağınız sikilebilir, bunu baştan söyleyeyim. Bak bugün 30 Haziran Pazartesi. Yani bu videoyu zaten bugün izleyeceksiniz. Ama bugün yani pazartesi izlemeyebilirsiniz. Yani ben sadece bu videoyu çektiğim günü söylüyorum. Saatte gene 2.30. En kaliteli videolarımı genelde hep bu saatlerde çekiyorum. Arkadaşlar Chester kariyerine kaldığımız yerden devam ediyor. En son ne yapmıştık? Kupa odasına bir bakak. En son Championship'te şampiyon, oğlum bu Championship mi Championship diye mi okunuyor hala bilmiyorum. Neyse orada şampiyon olmuştuk. Premier Lig'e çıkmıştık. Burası da gördüğünüz gibi Allah'ın belası Premier Lig. Ben ilk sezonumuzdan garanti bir ilk ona girerik diyorum bu arada. Çünkü hayvansal bir kadromuz var. Yani oğlum şu kadroya bir baksana. Kadroda kötü diyebileceğimiz hiçbir isim yok. Nedelkovic sağ bekte biraz sorun çık. Aa kalecim yok. Kaleci almam lazım. Kimi alabilirim? Türk kaleci var mı lan şu aralarda bir yerde? Vallahi veririm ha. Rahat bir 10 milyon euro veririm. Ben Türk kaleci istiyorum. Yok mu lan Süper Lig'de şöyle 17 yaşında falan transfer edeyim. Ferhat Yıldırım Leeds United'da oynuyormuş. Ferhat gel lan, sana Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazandıracağım. Gel buraya Ferhat. Ferhat gel, en kötü bu sezon FA Cup almam lazım. Vallahi Leeds sahada 2.5 verdim de Ferhat için. Ferhat ne olur beni yanıltma oğlum bak. Burada Yürü Çalışkan sağ burada abilik yapar diye tahmin ediyorum yani. Yürü Çalışkan'a da pek güvenemiyorum. 88 potansiyel. Ben seni ulaştırırım o potansiyele. Şimdi Morris'e bir numarayı verek. Ferhat da 82 numara. Niye 82 bilmiyorum da ben sana 2 numarayı falan vereyim. Ferhat'ıma da şöyle 2 numarayı veriyorum. Bakayım savunma attı. Yürü Çalışkan'a 9 numarayı veriyorum. Rato'ya da 7 numarayı verdik zaten. Ya kadromuz hala bok gibi ya bu arada. NATO diyor seni satıyorum bu arada. Vallahi seni de oynatamıyorum. Satayım ne yapayım. Adam 31 yaşına gelmiş oğlum. Hiçbir yerde oynatamıyor. Nereye gitti? Swansea'ya gitti. Ora nereye hiç bilmiyorum ama neyse. Bana genç oyuncu lazım. Bu arada hakikaten Neydi onun adı? Oynatabileceğim bir genç oyuncu lazım. Dolar Demirci çok gözüme çarpıyor. Seni 2 yıllığına kiralıyor Fenerbahçe'den hakikaten. Neydi onun adı? Zaten daha önce sen benim oyuncumdun. Biraz daha oyna. Gerçi daha önce sen benim oyuncum muydun lan? Hatırlamıyorum onu da. Neyse yedekler bu arada bok gibi. Ciddi ciddi yedeklerimiz bok gibi. Niye 2 tane sağ bekim var bilmiyorum. Sen 22 yaşındasın, sen 19 yaşındasın. Neyse 2 tane sağ bek dursun ya, bir şey olmaz, kullanırım. Şimdi beyler görüyorsunuz direkt Premier Lig'e başlıyor bu arada. Premier Lig'de de yine basıncı falan normalde tutacağım. Zaten görüyoruz oğlum bizim kadro bayağı iyi. Bu değil lan, benim kadrom nerede? 665 milyon euroluk bir piyasa değerimiz var. Ben bunu 1,5 milyar euroya çıkarırım bu arada. Hiç sorun değil. A takımda herkes milli takıma gidiyor. Bu arada Raj da gidiyor da bazen kodumun oyunu göstermiyor bunu. Yapımcı bu arada kodumun oyunu falan diyorum da alınma bak hakikaten. İyi değilim bu aralar. Bu videonun editi bana çok fazla girecek. Ona %100 eminim. Bu arada ses fazla da geliyor olabilir. Niyeyse kulağımdan bir cızırtı geliyor bana şu an. Çenemi hareket ettirdikçe çenemden bir çıtlama sesi geliyor. Ferdi burada mı lan? Ferdi en son Brighton'daydı. Gerçi kaç sene oldu lan? 5 sene falan oldu oğlum. Ferdi Real'e falan gitmiş. Nerede lan Ferdi hakikaten? Oo, Ferdi Arsenal yapmış. 29 yaşında lan. Biz kaçıncı? Oo, 6. yıldayız. İlk büyük maçımıza çıkıyor bu arada beyler. Bakayım Chelsea'ye karşı ne yapacak? Aferin size bu arada. Kartı kim gördü lan? Yürü Çalışkan attı da neyse ya, yapacak bir şey yok. Bu arada hakikaten iyi bir orta saha oyuncusu almam şartmış. Onu şu an fark ettim. Şuraya gel. Bir şey bulabilir miyim ki acaba? Bir geriye gitsek böyle genç 18'inde falan bir şey arıyorum ben. Çıtır bir şey arıyorum daha çok. Trabzon'da Muhammed Çam'ı mı alsam acaba? Ya da Eren Dikçi'yi mi alsam? Gerçi Eren'e param yetmez benim. Muhammed'e de param yetmiyormuş ki. Benim kimseye param yetmiyor. Ulan istemeye istemeye doları oynatacak bakalım. Düştüğümüz hallere bak. Şunları yükseltecek bu arada. Bayağı lazım olacak gibi. İkinci maçımız Tottenham. Ben bu takımın adını tam okuyamıyorum bu arada. Hakikaten öyle bir sorunum var ama neyse yapacak bir şey yok. Bakayım ananı avradını. Aa tamam aldık. Beyler beni şaşırtıyorsunuz. Bu arada hakikaten şampiyon olma <laughs> ihtimalimiz var. Çok garip bir şekilde. Niye böyle bir ihtimalimiz var bilmiyorum. Neyse. Carabao Cup ikinci tur. Bu Watford. Watford daha önce Premier Lig'deydi galiba diye hatırlıyorum da. Ananızı avradınızı sikeyim sizin. Oğlum Carabao Cup'a niye bu kadar erken veda ettik şimdi biz, yani ne gerek vardı böyle bir şeye? Neyse bari Manchester United'ı yenek de bir keyfimiz yerine gelsin diyeceğim de Manchester'da kesin yok yok tamam, Manchester o kadar da değilmiş. Bir an dedim herhalde Manchester'da bana döşer dedim de döşemedi. Şunlar normale çek, bizimkiler mal olduğu için hemen gidebiliyor. Nottingham Forest daha zamanında üst üste 2 kere Şampiyonlar Ligi kazanmış bir İngiliz takımı, onlara da attık. Rahattık şu an. Sadece en büyük rakibimiz Manchester City, Arsenal falan. Biz puan aldıkça City de puan alıyor. Biz puan kaybettikçe City de puan kaybediyor. Çok garip bir kısır döngüye girdik şu an. Benim orta sahaya kaliteli bir isim çekmem lazım. Ben kimi çekeceğim oğlum orta sahaya? Alexander Isak normalde başka bir takıma garanti gidecek de oyun diyor ki bayağı bir duruyor burada diyor. Yani biraz garip bir oyun bu arada. Bak oyun ananı sikerim, her seferinde Sivas'ı kumeye düşüyor diye gösteriyorsun sen ağzına yüzüğe.
Turgun Beyev duruyor. Mutlu Sami de duruyor. Murat Paluli de duruyor. Oğlum bu arada şaka maka Ziya Erdal'la Uğur Çiftçi gitti ya lan. Onlar kim diye soracak olursanız da onlar da Sivasspor'un Sivaslı futbolcuları. Şimdi Sivasspor'da 58 numara kutsal, 58 numarayı genelde hep Sivaslı futbolcular giyer. Sorun şu, biz şimdi 58 numarayı kime giydireceğiz? Yani ben giyemeyeceğime göre, bu arada şu an lider durumdayız. Oğlum sandığımdan daha kolay gidiyor lan şu an. Bizim normalde yenilmemiz falan lazım. Biz iyi gidiyor. Aa, Liverpool dur lan, basıncı fullleyeyim. Hadi bakayım, Liverpool Anfield. Anfield doğru. Liverpool'un stadının adını unuttum bir an. 2-2 berabere kaldık. Bu arada bir şey diyeceğim. Şaka mı? İlk senemizden Premier Ligi alırsak neydi onun adı? Biz üst üste 6 kere falan şampiyon olmuş oluyor. FA Cup 3. tur Wigan'la oynuyormuştuk. FA Cup'tan da elemeyek bu arada hakikaten. Yani Carabao Cup gitti de bari FA Cup'ı alak. Bu arada beyler bir şey diyeceğim. Ben birkaç tane Granny modu buldum. Büyük ihtimal önümüzdeki günlerde Leicester vallahi hiç gelemem. Jamie Vardy yoksa ben de yokum, haberin olsun. Neyse ne diyordum ben, 2-3 tane Granny modu buldum. Önümüzdeki günlerde bunları oynayacak, haberiniz olsun. Kitleyeceğim bunları size. Çünkü World Soccer Champs, World Soccer Champs yani yeter artık. Ben şunu fullleyeyim hele Allah rızası için, kesin bana bir yerde girecekmiş gibi hissediyorum. Bakayım FA Cup 4. tur Swansea. Ben bunlara oyuncu sattıydım la. Ben size kimi sattıydım ki? Unuttum lan. Ayaküstü 2 dakikada bir şey unutmayı nasıl beceriyorum hiç bilmiyorum ama neyse, hemen şöyle Swansea maçına da başlayalım. Beyler ilk dakikadan atın 2-3 tane, sonra rahatlayak. Bak bu son iyileştirme hakkım, bunu da kullanıyorum. Tamam sıçtık, bu saatten sonra giden geri gelmiyor. Haberiniz olsun. Evimizde Tottenham'dan oynuyor. Bizim stadın adı Deva Stadyummuş. Bizim stadyumun kapasitesi ne kadar lan acaba? Biz Premier Lig'e falan çıktık da hiç stadın kapasitesine aynen 6000 kişi çok az lan. Oğlum stadın kapasitesini arttır. Neydi onun adı? Yönetim oğlum stadı biraz büyüt lan. Yani o kadar kupa falan kazanacak şimdi, yani Şampiyonlar Ligi falan oynayacak. Ya vallahi şom ağzımı sikeyim, bir şey diyemiyorum ya. Sürekli benim bir oyuncum sakatlanıp duruyor ya. Aa gerçi kart görmüştü. Ganja bir kart görmüştü. O da incelemeyle geri kaldırmışlar. Güzel oldu. Da ben şu geçmişe bir bakabilir miyim? Ben birine 7 tane attım. Kime attım? Ben aynen Nottingham Forest'a 7 tane atmıştım. Adamlara biraz ayıp oldu da yapacak bir şey yok yani beyler, kusura bakmayın. Yani ben kontrol etmiyorum takımı. Ben sadece kenarda duruyorum, onlar oynuyor. Bu arada Carabao Cup'ı da Manchester United almış. Helal olsun Manchester United'da. FA Cup diyor. FA Cup 5. tur. Crystal Palace. Crystal Palace'a sanki daha önce FA Cup'ta mı Carabao Cup'ta mı ne elenmiştik. Tamam 5. tur. Bundan sonrası herhalde çeyrek... Aa, ooo, Trabzon'da plaka yazdırmış lan, helal olsun. Gel bakayım reis. Vitor. Bayağıdır da oynamıyor zaten. Seni satmam lazım. Bu arada bir tane stoperi çekmem lazım acilen. Inter'de oynuyormuş. Goffin. Goffin ben alırım bunu. Bu arada isim benzerliği var. Ben bunu alırım. Seni bir tık yedeklere atacak gibi oluyor da işte yapacak bir şey yok. Goffin'cim.
Fark ettiysen sesim falan bok gibi geliyor. Bu video büyük ihtimal sarmayacak ama yapacak bir şey yok beyler. Gecenin 3'ünde şu an öyle bir ter bastı ki beni vallahi daralıyorum. Hakikaten bu aralar sene Sivas yanıyor yani Sivas cayır cayır yanıyor. Yani normalde böyle olmaması lazım da işte gene yaz geldi, yapacak bir şey yok. Ki hele Temmuz'da Ağustos'ta daha kötü olacak. Bir Temmuz'un ortalarına falan bir gelek, o zaman komple sıçıyor. Şu an koyda olsaydım aslında üşüyor olurdum ama bu Şarkışlayla bizim koyun arasında bir ay bir buçuk ay falan bir şey var. Neydi onun? Mesafe var. Mesafe demiştim, mevsimsel fark var. Şu anda Premier Lig'de 29 maç sonucunda City'nin de 69 puanı var. Bizim maçlarımızı kazanmamız, City'nin de kaybetmesi lazım bu arada. Bizim önümüze gelen bütün maçları kazanmamız lazım ki şampiyon olarak. Yani City de çünkü arkadan iyi geliyor. FA Cup çeyrek final. Hadi bakayım ben. Manchester United'a karşı oynuyor. Beyler Manchester'ı yenersiniz. Ananı sikeyim. Siz niye her yenersiniz dediğim takıma yeniliyorsunuz? Oğlum ben sezonu kupasız kapatamam. Haberiniz olsun. Bu videonun kapak fotoğrafı olması gerekiyor. Kadro yoruldu lan, hakikaten kadro yoruldu. Şu Arsenal maçından sonra basıncı falan düşürmem lazım da Arsenal'a yenilmeyin oğlum. Ne olur yeter ya. Sikeceğim artık ha. Aa, City'de yenilmiş lan. Tamam. City'de yenildiği iyi oldu da keşke biz kazansaydık. Oo, şimdi de Liverpool. Hadi bakayım Anfield deplasmanında ne yaptığımızı hiç hatırlamıyorum ama evimizde 5 oldu, 5-1 oldu. Beyler plaka, Trabzon'u plakayı yazdıracaktık az daha. Şu an gol krallığında Yürü Çalışkan lider, hemen arkasında da Rato var. Asist krallığında da Yürü Çalışkan'a Rato var. Bizde niyeyse orta sahaların pek asist özelliği yok. Orta sahalar sadece orta saha, dümdüz. Orta saha, başka bir özellikleri yok. Oğlum hakikaten şaka maka korkuyorum. Neydi onun adı? Şampiyonluğu kaybetmek istemiyorum lan. Ciddi ciddi Premier Lig'deki ilk yılımda şampiyon olacağım. 6-1 güzel. Southampton adını okuyamıyorum bu arada. Hakikaten bunlara bir maç kaybetmiştim. Bir maç daha kaybetmek ananı sikeyim. Orospu çocuklar nasıl bir defans yapıyorlarsa yeniyorlar her seferinde. Beyler şampiyon olamazsak şerefsizim ki hepinizi gider neydi onun adı? Bal ligine kiralarım ha. Delirtmeyin adamı. Gerçi Bal liginde yabancı futbolcu oynatamıyordun la. Öyle bir sorun var. Bu maçtan sonra West Ham United maçından sonra City'yle oynayacak. City maçını eğer kaybedersek bu arada 5 attık, çok güzel oldu. City yok. City kazanıyor sürekli. Şimdi böyle City'yi yenemezsek ne olur? Bu arada yenebilir. Kadromuz gerçekten City'ye nazaran bayağı iyi. Ama yenemezsek şampiyonluğu unutun. Yani şampiyonluk defteri direkt açılmadan kapanacak. Haberiniz olsun. City'yi yememiz lazım. Şart. City'yi yenmemiz gerekiyor. Premier Lig şampiyonluğu belirleyecek bir maç. Bizim için Kenan Yıldız almışlar City. Hadi bakayım şöyle başladım bakayım maça. Ne olur Allah rızası için gelin oğlum. Bak çok önemli. Tamam 3 tamam yendik. Vallahi yendik. Şu an durum ne? 88. Şampiyonlar Ligi yarı final PSG Inter PSG'ye 5 atmış deplasmanda. Oğlum hakikaten bu oyun bir cins, farkındaysanız gerçekten bu oyun bir cins. Aynen tamam, Chester şampiyonluğa çok yakın. Sadece önümüzdeki Leicester City maçını kazanmamız gerekiyor. Leicester City maçını kazanırsak tamam. Oğlum inşallah şu maçı kazanırız da şampiyon oluruz. Bak vallahi video kapak fotoğrafına ihtiyacım var. Ne olur atın atın, 2-1 oldu, 2-1 oldu, tamam. Şampiyonum ben, şampiyonum. City 1-0 kazanmış. Hiç önemli değil. Asist krallığında Rato 4'e yükselmiş. Yürü Çalışkan da 5'e yükselmiş. 20 asist 19 asist. Hakikaten asist işinde de varlar bizimkiler.
Gol krallığında da Yuri Çalışkan 38 gol atmış. Rato da 27 gol atmış. O zaman ben kupamı alayım beyler. Vallahi Premier Ligi kazandım ilk senemden, çok mutluyum şu an. Bakayım Premier Lig'e 25 buks verdi. Daha çok verir diye tahmin ediyorum. Oğlum koskoca Premier Lig. FA Cup'ı da finalde Aston Villa kazanmış. Hayırlı olsun. Dünya Kupası elemeleriyle hiçbir işimiz yok. Konferans Ligi'ni Fiorentina almış. Bunu geç, bunu geç, bunu da geç, bunu da geç. Avrupa Ligi'ni Juventus almış. Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal almış. Oğlum Arsenal'a helal olsun lan. Adamlar Şampiyonlar Ligi aldı. Uluslar Arası Kupa. Normalde bu Kulüpler Dünya Kupası'ydı. Bundan da pek de bir işimiz yok. Bakayım bunu da Arsenal almış. Helal olsun. Avrupa Uluslar Ligi diyor. Finale bakak direkt. Finalde Fransa almış. Kulüpler Dünya Kupası Malezya çeyrek final. Oğlum niye Malezya'da oynanıyor? Ya FIFA niye böyle sikimsonik kararlar alıyor? Hiç bilmiyorum ama neyse. Böyle küfür falan ediyorum da bir gün hakikaten dava edip ebemiz sikecekler diye çok korkuyorum. Bakayım yarı final Bayer Leverkusen elemiş, Juventus elemiş. Finalde Real Madrid kazanmış. Real Madrid illa bir yerden kupa kazanıyor. Çok garip bir takım. Fransa'nın Kylian Mbappe'si 2022 Katar turnuvasında Dünya Kupası finalde en ananı sikeyim. Kısaca Mbappe Dünya Kupası finalde hat-trick yapan en genç oyuncu olmuş. <laughs> Bunu diyecektim de diyemedim işte, neyse. Şimdi buralardan işimiz yok. Azerbaycan Ligi falan. Premier Lig nerede lan? Premier Lig İngiltere, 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 İngiltere. Ha İngiltere bak. İngiltere Chester. Oğlum şaka maka aldık. Türkiye'de Fenerbahçe şampiyon olmuş. Ziraat'te Galatasaray almış. Bu Fener'in kaçıncı şampiyonluğu oldu lan? Şuradan bir bakayım. 22 şampiyonluğu var. 29-30 sezonu oyuncu ödülleri bakayım. Real Madrid, Mbappe, Mamardashvili, Barcelona. Aa Yuri Çalışkan aldı Ballon d'Or'u. Bu sezon en büyük mağlubiyetimiz 3-0 da şeyi CHP bu kim oğlum? Ya gerçi bu sezon değil lan genel olarak. Bu sezon City'ye 3-1 yenilmiştik de Nottingham Forest'ta da 7 attık. Vallahi ilk sezonumda Premier Lig kazandım. Ben neydi onun adı? Sir unvanını istiyorum bu arada. Hakikaten yani sadece İngilizlere veriliyor farkındayım ama yani kural değiştirin beyler. Ben o unvanı alırım. 6. ligi de sayarsak biz üst üste kaç lig? Biz üst üste 6 tane lig şampiyonluğu almış olduk. Yönetim takımın bu sezonki güzel başarılarından çok çok memnun. Yani yönetim biliyorsun takımın başında ben olduğum sürece Cebel Tarık milli takım beni niye istiyorlar? Oğlum adamların benden daha çok FA Cup'ı var. Teklifleri reddediyorum bu arada. Hiçbirinize gelemem beyler, beni uğraştırmayın. Lig kazan. Yönetim ananı sikeyim. Ligi nasıl kazanayım oğlum? Bir dur lan, ilk sezonumuzda şampiyon olduk diye çıtayı bu kadar arşa çıkarma. Bu kimmiş? Bilmiyorum neyse. Oyunculara gelen teklife baksana. Yuri Çalışkan'a 151 milyon 214 milyon euro. Ebenin amı bu arada. Seni de satıyorum bu arada Red Sor. Valla Premier Lig kazandın oğlum. Daha isteyeceğim benden ekstra bir şey yok bu arada. Premier Lig kazandırdım sana. Kadroya bir baksana, 845 milyon euro piyasa değerimiz vardı. Biz sezona başladığımızda 600 milyon euro mu neydi? Üst üste 6 lig şampiyonluğumuz var. 6 tane kupa aldık. Son kupamız da Premier Lig. Yani ben artık çıtayı öyle bir noktaya çıkardım ki kimse yetişemez buna. Buradan kupa odasına giriyorsun. Oğlum şuna bir baksana, 6. lig, 5. lig, bu ne oluyordu lan? 4. lig, 3. Lig, 2. Lig, 1. Lig. Çok ayrı bir noktayım. Gerçekten ciddi ciddi çok ayrı bir noktayım. Bu arada bir şey diyeceğim. Sivasspor küme düştü mü lan? Düşmüş, ananı sikeyim. Adana Spor tekrar Süper Lig'e dönmüş bu arada. Gençler Birliği zaten normalde de çıktıydı. Adana Demirspor da burada. Menemen Spor. Menemen Spor burada ne arıyor lan? Oğlum Menemen Spor ne yapmış? Logosunu mu da açtırmış ne? Konya Spor da küme düşmüş. Kayseri de küme düşmüş. Bayağı bir kişi küme düşmüş lan. Ankara Demirspor'un logosu güzel olmuş lan. Ankara Demirspor logosunu da açtırmış bu arada. Hakikaten Ankara Spor'un logosu da güzel olmuş bu arada. Ya şu oyuna keşke 3. Ligi eklese. TFF 3. Ligi gerçekten çok pis sarar. Neyse, Süper Kupa diyor. Süper Kupa zaten buna gerek yok. Beyler şimdi Şampiyonlar Ligi'ne direkt zaten lig aşamasından katılıyor. Çünkü biz bir İngiltere takımıyız ve İngiltere Ligi'nde şampiyon olduk. Sonraki sezon hem Süper Kupa oynayacak hem de Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Vallahi kadromuz desen kadromuz zaten tabanca gibi. Çok iyi bir kadromuz var. Önümüzdeki yıl biraz zevkli geçecek beyler, yani haberiniz olsun. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video pek sarmamış olabilir, pek hoşunuza gitmemiş olabilir. Normalde bu videoyu çekmeden önce Mertcan Bahar izliyordum. Dedim acaba onun gibi bir şey mi yapsam dedim de yani beyler ben başkasına benzeyemiyorum ya. Ben çok düz bir adamım. Bir de şu an çok daralıyorum biliyor musun? Sıcak öyle bir basıyor ki be. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Ekrana Instagram'ımı koydum. Beni Instagram'dan takip edin. Ekranda bu arada diğer kanallarım var. Onları da gidip şey yapabilirsiniz. İşte neydi onun adı? Diğer kanalların ne diye soracak olursanız Koktürk var. Hurşit Can Koç var. Hurşit Can Koç 2 var. Hurşit Can Koç 3 var. Ne alaka diye sormayın. Bir de Game Türk Exe var. Bu kanalları da bu arada takip edebilirsiniz. Yani bunlara da abone olabilirsiniz. Abi de videoyu gerçekten buraya kadar izlediysen bir yorum bıraksan çok güzel olur. Yani benim videolarım genelde pek sonuna kadar izlenmiyor. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.